Yargının üzerinde kimse gölge etmesini istiyoruz. Normalinde doğru olan ne? Bu, bunun mesulü kimse. Turizm Bakanı ise Turizm Bakanı, Çalışma Bakanı ise Çalışma Bakanı, Turizm Bakan Yardımcısı ise Turizm Bakan Yardımcısı. Netice itibariyle kimse, yani ne, e, kimse e, işte e, il özel idaresi personeli, belediye personeli, diye, ya kimse sorumlu olan masumların cezalandırılmasından yana değiliz. Zaten masumlarla ilgili benim masum evlatlarım yandı. Bir masumun ben burada yanmasını ister miyim bu davada? Asla istemem. Yani olayda masumiyeti olan şey olmayanı istemem. Ee, yandığım şu be üstad. Yani Allah şahidim. Eğer yangın esnasında bu merhametsiz yürekler ya yangın var diye bağırsalardı, evlatlarımızı kurtarmak için çaba gösterselerdi. Eğer şikayetçi olursam insan evladı değilim. Anlatabiliyor muyum? Yani işte ortaya çıktıkça, bir insan olarak sen bizim psikolojimizi kabul et. Ortaya çıktıkça bir de yani göz göre göre orada yalan söylemeleri. Anlatabiliyor muyum? Ortaya çıktıkça ya bunlarla nasıl yaşayacak bunlar merak ediyorum ben. Rabbim bize bu acıyı gösterdi. Şimdi ya bu da bir insansa ya uyuyamaz bu insan ya. Yani uyuduklarında gözlükle, gözlerini her yumduğunda o, o yangın sahnesini görecekler ya ömür boyu. Ya insan vicdanı vicdanını temizlemeden ya insanız hepimiz. Ya insan, insandırlar. Bir şey söylemek istemiyorum. Yani insan nasıl dayanır ya? O iki tane genç adamın şimdi o iki tane kendisini kurtarıp içeri insan kurtarmak için giren o iki tane şehit evladım, güzel yürekli evladım, annesi babası güzel evladım, tanımadığım, bilmeden sevdiğim e, evlatlarım içeri girecek. Sen bir makyaj yapmadığın eksik. Koridordan geçerken ya kızımla oğlumu koridorda. Yangın var diye bağırsa kaçacaklar ya. Anlatabiliyor muyum? Ya niçin? Acaba önlenir de otelimize yapmayın bunu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi dolayısıyla e, e, AK Partiliyim. Benim bilenler bilir. Ben e, altmış yaşındayım e, netice itibariyle. Ama yüksel, merhametsiz e, Yüksel Coşkunyürek'le ilgili çok açık bir şekilde beyanlarımı söyledim. Anlatabiliyor muyum? Çok, yani bu siyasallaştırmayı istemiyorum. Aynı şekilde Tanju Özcan'la ilgili de söyledim. Bakın tekrar söylüyorum. Ben o yargılanan e, belediye başkan yardımcısının, o itfaiye erlerinin Tanju Özcan'ın talimatı olmadan ya da bir başkasının talimatı olmadan ya da yardım başkası, kudretli birinin talimatı olmadan tuvalete gideceklerine inanmıyorum. Ya üstadım komisyon kuruyorsun. Sekiz can gitmiş ve avukatım komisyonda en iyi kendimi ben ifade ederim. Ve bu şehrin milletvekili Yüksel Coşkunyürek komisyonda beni çağırmıyor.
Beni çağırmıyor. Lan utanmaz adam. Merhametsiz yürek. Sen il başkanı iken konuşma metnini eline yazıp tutuşturan veren adamım lan ben, senin arkadaşınım lan. Benim arka, o çocuğumla senin çocuğun şey e, arkadaş. Can ciğer arkadaş. Anlatabiliyor muyum? Benim kızım Sera senin kucağında büyüdü. Ya bu, ya bu, bu ben anlayamıyorum koltukta. Yani şimdi ben bu tepki şunu söylemek istiyorum. Ben AK Partilisine de, C H P'lisine de, C H P Parti beni ilgilendirmiyor. Ben bu olayda dahil olan herkesten adil bir şekilde yargı önüne çıkartılıp yargılanmasını istiyorum. Bizim ömür boyu yapacağımız takip ayrı. Ömür boyu enselerindeyim. Ömür boyu enselerindeyim. Eğer gezdirirsem evlatlarımın kanı yerde kalır. Ömür boyu enselerindeyim. Bolu Barosu'ndan bir tane ismini burada zikretmeyeyim. E, benim otuz yıllık bir arkadaşım, çocuklarımın amca dediği bir arkadaşım karşımdaydı. E, üniversiteden arkadaşım karşımdaydı. E, dayanamadım. İkinci gün onun yanına gittim. Kulağına şunu söyledim. Dedim ki çocuklarım sana amca derdi. Burada, burada oturmaya utanmadın mı? Dedim ve geldim. Başka bir şey söylemedim. Diğer genç arkadaşları hoş görüyorum. Yani onların ekonomik sebeplerle işte bir dava almışlardır. Oradan para alacaklar. Ekonomik sebeplerle sıkıntıları vardır. E, zaten e, çok birçoğuyla birçoğu yani onlara çok şey değilim. E, ne derler? E, çok menfi bir, zaten beni gördükleri zaman yüzüme bakamıyorlar, utanıyorlar. Çok menfi bir tavır içerisinde değilim. E, bir tanesi vardı, onlara da söyledim. Bu insanın kendisiyle e, şeyle bir hareket, yani hani e, o konuda da çok e, şey söylemek istemiyorum.